Beyaz, dışarıda duyduğuma göre evleniyor musun? Senin için İzmir'den düğün müziği seçtik.
İzmir'in kavakları.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem.
Yok.
Beyaz abi, biz buraya gelmek için neler yaptık bir bilsen.
Bir şey yapmadık oğlum. Kalk bile basıp geldik.
Bu alemde kardeşim çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir kanka.
Muğlalardan geliverdi gari. Gari de gari,
Dilleri takıp parayı vereceğiz gari. Gari de gari.
Ben buraya gelmeden önce arkadaşlarım dedi ki işte Beyaz Show'a gideceksin, atla sahneye, bir şeyler yap, orada kendini göster dediler. Kendimi gösterdim dostuma. Bana güvenmediniz, buradayım işte.
İyi ki varsın beyaz, beyaz. İyi ki iyi ki varsın beyaz.
Çıkmasa da sokakların denize, seviyorum seni Ankara. İstanbul'da yaşanmaz ki.
Edirne'den Mars'a, Jüpiter'den Kars'a yirmi sene oldu. Ne diyorsun usta? Selam olsun Fethiye, ye ya.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu beyazdan vaz mı geçecek? Geçmez.
Beyaz abi, biz Tomurcuk Vakıf'tan e, vakıftan geldik. Sizi çok sizi çok seviyoruz.